Merhaba sevgili vizyon izleyicileri. Programlarımızda sık sık yer verdiğimiz gibi tekrar astrolojiyi konuşacağız bugün. Evet, astrolojinin psikolojiyle ilgili bağlantılarını konuşmak istiyoruz birazcık. Konuğumuz astrolog Burak Üstün. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Sertan Bey. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Ee, şimdi astrolojiyi konuşacağız.
Evet,
Önce sizin astrolojiye başlamanızı merak ediyorum. Oradan başlayalım, sonra da astrolojiyi konuşalım.
tabii. Şöyle oldu, yani bin dokuz yüz doksan altı yılında tabii bir astroloji kitabını <laughs> elime almamla başladı her şey. Onun son sayfasında geçen, yani bu işin daha derinliği vardır gibisinden e, astrolojik haritalara e, yani açılan bir tabii cümle görmemle e, orada astrolojik harita olayını algılayıp e, konunun içine e, girip araştırmam e, oldu. Yoksa bu mesela normal güneş burçlarını içeren e, bir kitaptı.
Hı hı.
Ee, öyle söyleyeyim. Herkesin tabii bir girişi vardır. Bizim de girişimiz bu oldu ama araştırdık. Araştırmacı bir yapımız vardı. Araştırdık e, ve hayatımızda tabii paralelinde haritalarda çıkartarak e, konuyu inceledik, gözlemler yaptık.
Harika. Peki e, şimdi astroloji nedir diye başlayalım mı?
Tamam. Çok iyi bir soru, temel bir soru. Şimdi astroloji nedir dediğimiz zaman aslında bu, yani kozmosun bir dili, göklerin bir dili, göklerin bir matematiği de diyebiliriz, göklerin mantığı da diyebiliriz. Çünkü biz bir kozmosun içerisinde yaşıyoruz. Bundan münezzeh, bundan hariç olarak insanı düşünemeyiz. İlk insanlardan e, konuyu ele alırsak, yani düşündüğümüzde onları bir daha metafizik, e, anlamlandırmaya çalıştıkları bir dünyanın içerisinde yaşıyorlardı. İşte güneşin döngüsü var, ayın döngüsü var, gündüz var, gece var, mevsimler var.
Hı hı.
Bunu incelemeye çalışıyorlardı. Yani bu döngü nedir? Döngüsel olarak e, anlayış daha fazla aslında gelişmişti. Buna göre tabii tarım yaptılar, hayvancılık yaptılar falan. Yani mesela e, milattan sonra e, ikinci yüzyılda e, burada e, önemli bir Batlamyus'un e, diyeyim e, araştırmaları, Tetrabiblos kitabı var. Orada da astronomi ile astroloji arasında tartışmalar var. O kadar eski zamanlarda dahi ve o da diyor ki birçok şeye bunu kullanıyoruz. Anlamaya çalışıyoruz. İnsanı neden anlamayalım bu sistem üzerinden diyor ve zaten orada da kadim astroloji bilgileri o kitapta dahi geçiyor. Hatta günümüzde de hani klasik geleneksel astroloji dediğimiz e, bilgiler orada da oradan geliyor diyelim yani. Öyle söyleyelim.
Evet. Peki e, astrolojide ezoterizm, metafizik bunlarla beraber e, nasıl bakar astroloji bu konulara?
Şimdi, şimdi şöyle söyleyelim.
Girer mi içine?
Şimdi metafizik dediğimiz zaman fiziksel olarak tabii e, yani gözlem sınırının dışındaki şeylerden bahsediyoruz.
Hı hı.
Zamanında Aristo zaten bu metafizik kavramını ortaya koyuyor. Yani şuraya kadar bilebiliriz, buraya kadar diyor bilemeyiz. Ben de yani aslında felsefe öğretmenliği eğitimi olan, felsefe lisans mezunu bir insanım aynı zamanda. E, dolayısıyla bu felsefedeki sınırlar e, bu noktada tabii önemli. Şimdi ezoterizm e, dediğimiz zaman da içrek bir bilgiden bahsediyoruz. Yani burada zaten haritalar açıldığında kişilerin e, içsel olarak ne durumda olduğunu gözlemleyebilmemiz e, durumu var. Burada bir şeyleri çözmek, anlamak var. Daha derin şekilde e, bilgiye ulaşmak durumu var. Bu bir kozmik projeksiyon sistemi aynı zamanda. Tabii bu bakımdan metafizik olarak baktığımız zaman mesela e, seyirciler bilir klasik anlamda işte mesela kendinin ikizler burcu olduğunu bilir ama hiç mesela haritasında yay burcunda bir gezegende olmasa e, bu karşıt burç var mutlaka. Matematik olarak, davranış olarak, psikoloji olarak bir şeye karşılık geliyor. Ve e, zaten ilişkiler içerisinde de bu zıtlıklarla e, mesela kendimizi tanımlıyoruz. Kendimizin zayıf ya da güçlü yönlerini anlıyoruz. Mesela zıt burçlar, e, bu bakımda dualite diyoruz. İkililiği, zıtlığı anlamak bakımından önemli. Dolayısıyla o görmediğimiz şey de var. Yani astrolojinin metafiziği temelde matematik üzerine kurulu bir sistem. Ezoterizmi de daha derin bilgiye, kendimizi tanıma çalışması için daha derin bilgiye varmamızı gösteriyor tabii ki. Bu bakımdan önemli, öyle söyleyeyim.
Evet. Peki e, astrolojinin faydaları nelerdir?
Şimdi astrolojinin faydaları şöyle söyleyeyim. Şimdi biz öncelikle astrolojide yaptığımız çalışmalar burada önemli. Yani harita analizi yaptığımızda, bir doğum haritasını çıkarttığımızda o anki gökyüzü pozisyonlarını alıp inceliyoruz. Kişinin yapısını inceliyoruz ve buradan tabii ki bir kendini tanıması bakımından önemli bilgilere ulaşılıyor. Öyle söyleyeyim. Ve burada mesela e, ilişki analizleri dediğimiz çalışma da önemlidir. E, Burada da karşılıklı ilişkiler arasında biraz evvel örnek verdiğim gibi birçok şeyi anlama söz konusu e, ve daha gelişkin bir bakış açısıyla hem kendine hem karşı tarafa baktığı zaman burada tabii e, daha iyi açılımlar yapmak söz konusu. Bir örnek verirsem mesela Angelina Jolie ile Brad Pitt önemli bir çift. Hemen bakıyorsunuz işte birisi ikizler burcu Angelina Jolie, Brad Pitt yay, karşıt burç. İşte bakıyorsunuz işte birinin yükseleni yengeç Angelina Jolie'nin, e, karşı tarafta Ay oğlak, Venüs oğlak, Brad Pitt var. İşte bu karşıtlıklar ilişkiyi doğuruyor ama tabii tek açı karşıt açı değil. Uyum açıları da ilişkilerde önemli ama hani zıt çekimler birbirinden bir şey öğrenilen bir süreci gösteriyor ama biz mesela bu Konuda deriz ki bu mahkemelik bir duruma da yol açabilir çok zıtlıklar ve e, görüyoruz ki en ünlü çifte bile bu büyük aşk bir mahkemelik durumlara, zorlanmalara neden oluyor.
Evet.
Yani ünlülerden örnek veriyoruz ki daha net anlaşılsın olay diye e, herhangi bir mahallemizde, sokağımızda yaşayan insanımız da e, aynı burçlar bağlamında e, bu olayları görmek e, mümkün, gözlemlemek mümkün. E, bir de geleceğe dönük zaman analizleri yapıyoruz. Burada olasılıklar var. Özellikle modern astrolojinin yönü burada olasılıkları görmek. Yani çok kaderci, deterministik yaklaşan sonuçlara ulaşmak değil, kehanetçi yaklaşım değil. Burada çeşitli olasılıkları ifade ediyoruz ki kişi burada kendi yönetimini eline alsın. Çünkü astroloji denince çok kehanetçi anlaşılıyor. E, maalesef daha gelenekçi anlayış içerisinde. Bu da e, yaklaşımda biraz daha falcı gibi yaklaşmaya, yani astroloğu böyle çok daha üst düzey bir işte yani bir bilgi alıyormuş, medyummuş gibi yaklaşmaya, kesin bilgi ondan e, istemeye neden oluyor. Ama halbuki olasılıklarla kişi e, kendi e, zamanını öngörerek e, burada yönetebilir. Bu bakımdan önemlidir yani modern anlayışta, öyle söyleyeyim.
Evet. Peki felsefe ve psikoloji açısından astrolojiyi nasıl değerlendirebiliriz?
Şimdi ezoterik ve metafizikte işin görünmeyen tarafını bahsetti. Şimdi e, felsefe ve psikoloji dediğimizde de burada da bir takım soyut tabii e, konular var. E, zihinsel konular var. Şimdi felsefe dediğimizde zihin felsefesi temelde bu şey e, bilgi alanı aslında psikolojinin de temelini oluşturur, öyle söyleyeyim. Ve e, zaten geçmiş e, kadimdeki insanlar da zihin üzerinde çalışıyorlar. İşte konsantrasyon çalışmaları, e, bir takım şeyler, beslenmeler vesaire her şey zihni kuvvetlendirme yönünde gidiyor. Yani filozofik bir durum var geçmişte. Şimdi felsefe dediğimiz zaman ise rasyonel olan ile metafizik olanı ayırt etmeye yönelik bir davranış e, içerisinde oluyor. Burada şöyle bakmak lazım. Burada gözlemlenebilir şeyler var. Yani e, bilim felsefesi açısından ele alındığında burada bir projeksiyon sistem, astroloji ve insan yaşamında gözlemlenebilir şeyler var. Bir de danışmanlık alanıdır aslında felsefe. Filozoflar bir danışmanlık da vermişler geçmiş zamanlarda insanlara, bir ışık tutmuşlar. Bu bakımdan da aslında önemli alan ve psikolojinin de felsefeyle birleştiği durumlar da var. Onu da söyleyelim. Ve psikolojide de zaten aslında sistem, Ee, özellikle mesela Carl Gustav Jung'un öğretisiyle, analitik psikoloji e, öğretisiyle e, işte bilinç ve bilinç dışı olarak ayrılıyor ve burada bunu gözlemlemek bakımından önemli. O da astrolojiyle bütünleşik çalışıyor. Yani bazı psikologlar bilmeyebilir ama çalışmaları çok önemli, astrolojiyle birlikte çalışıyor ve ben diyor bir takım şeylerde hep astrolojiyi kullandım ve bana diyor büyük bir bilgi sağladı. Gelen kişilerle alakalı çözümlemelerde bulundum diyor. Öyle söyleyeyim.
Peki Burak Bey, e, şimdi modern psikoloji, astroloji ekolü ya da astropsikoloji nedir?
Evet.
Diğer ekollerden farkı nedir?
Şimdi e, belirttiğim gibi öncelikle deterministik, yani kaderi anlayış işte geçmişteki anlayıştı. E, burada daha özgür, daha hümanistik astrolojide dediğimiz bir e, astroloji bakış açısı var. E, burada insan psikolojisini anlama var ve bilgide de belli sınırlara göre hareket etme var. Yoksa iş biraz işte yıldız falcılığına gidiyor.
Evet.
Çok geleneksel eski konulara gidiyor. Psikolojik astrolojiyi yani burada benim de tercih etmemin sebebi, bu arada ben bayağı yani uzun süre klasik astroloji eğitimi de almış bir insanım.
Hı hı.
Ama yani tercih etmemin sebebi belli sınırlarda kalması, işin içinde felsefenin olması, psikoloji olması ki çok önemli. Çünkü bazı insanlar gerçekten psikolojik durumları da iyi olmayabiliyor ve yani bir takım daha soyut beklentilerle astrologlara gelebiliyorlar. Yani burada etik ve ahlaki bakımdan burada bir ayırt da gerekiyor. Yani bu kişileri doğru yönlendirmek gerekiyor, rasyonel bilgiyle yönlendirmek gerekiyor. Burada psikolojik astroloji ekolü aslında en burada rasyonel olan ve felsefeyle kendini de tabii burada etik olarak da al, alıyoruz bu felsefeyi, kendini düzenleyen bir e, yapıya sahip. Bu bakımdan önemli. E, yani e, burada tabii birçok e, yani tarihte geçmiş e, psikolog, astrolog olan, aile danışmanı astrolog olan kişiler var. İşte yani psikoterapist işte Liz Greene var, e, öyle söyleyelim. E, işte mesela en son mesela bazen şey soruyorlar, işte diyorlar ki hani akademik camiadan e, astrolog var mı? Mesela işte Richard Thomas, psikoloji ve felsefe profesörü ve işte bu Carl Gustav Jung'dan gelen e, analitik psikoloji bakış açısıyla e, değerlendiriyor. E, öyle söyleyelim. E, evet. Ve e, yani mesela burada bir örnek verirsek bu Jung'un öğretisiyle alakalı mesela anima ve animus der. Şimdi e, burada animus kadının içindeki erkek yön olarak ifade edilir. Tabii yani e, animada e, burada e, yani erkeğin içindeki kadın yön olarak ifade ediliyor. Burada mesela bir erkeğin e, haritasında bir Venüs'e baktığımız zaman aslında onun kadınlıkla alakalı, yani kadından beklentileriyle alakalı bir projeksiyon olduğunu görüyoruz. Bu bakımdan önemli. Mesela bu kadında da Mars'ın bulunduğu burçtur, tarzdır, yapıdır. Buradan bir okuma yapılıyor ve aslında Carl Gustav Jung işte burada kolektif bilinç dışı var diyor. Yani hepimizin diyor bilgileri burada bir havuzda toplanıyor gibi sembolik zihinsel bir dünya, e, oradan bir projeksiyon oluyor diyor. Yani sadece e, her şey dışsal değil, içsel dünyamızda e, bir metafizik aslında işte bir evren, öyle söyleyelim. E, kendi yargılarımızla, bilincimizle bakıyoruz burada ne kadar bir ışığımız varsa artık. E, mesela son bilimsel gelişmelerde de bir konu geçiyor. Ne diyor?
Yani evrenin tamamı aslında bir beyin gibidir, nöron ağları olan. Yani burada demek ki daha bilimsel, daha modern bakmamız çok önem arz ediyor. Kendimizi sağlıklı tutmamız, gelişmemiz, geliştirmemiz çok önem arz ediyor. Bu yapı bakımından ve hayatı yani zihinsel olarak anlamak bakımından ki en kadim öğretiler aslında işte hermetik öğreti, ezoterik öğreti hep bu yönde çalışmış ve psikolojiyi destekliyor.
Evet.
E, ve felsefe de aslında bu yönde yani araştırmaları devam eden insanlar var. E, dediğim gibi profesörler var. Benim hocam Doktor Glenn Perry'dir, öyle söyleyeyim. E, o da klinik bir psikologtur. Yardımcı profesör olarak eğitim verdiği e, üniversitede olmuştur. Yani burada bir yönün bu olduğunu e, anlaması, bilmesi lazım e, insanların. E, bu önemli yani, öyle söyleyelim.
Kesinlikle. Evet, çok önemli kişiler. Onların astrolojiye bakış açısı da gerçekten öğrenilmesi gerekiyor.
Evet. Evet.
Peki, önümüzdeki yıllar için neler söyleyebilirsiniz?
Şimdi onunla ilgili şöyle söyleyelim. Ee, şimdi e, bizim e, tabii kolektif gezegenler diyoruz. Yani en ağır e, gezegenler birçok olayları e, gözlemlemek bakımından önemli. Şimdi son dönemde işte Uranüs'ün Boğa'ya geçişi vardı. Yani bu geçiş on beş Mayıs iki bin on sekiz ve yirmi altı Nisan iki bin yirmi altı arasında e, olan bir süreç, e, Uranüs'ün Boğa'daki konumu ve Satürn'ün Kova'daki e, durumu var. E, bu da on yedi Aralık'ta e, yani iki bin yirmide e, geçiş oldu ve e, yedi Mart iki bin yirmi üçe kadar sürecek. Yani üç yıllık bir süreç. Tabii Uranüs daha ağır bir gezegen. Şimdi bu ikisinin arasındaki açılanma e, tabii zorlayıcı durumları da gösteriyor. E, mesela e, geçmişe baktığımızda Satürn-Uranüs karesi mesela şöyle söyleyeyim bin dokuz yüz yirmi dokuz otuz bir e, yılları arasında aslında <laughs> Amerika'daki büyük işte borsanın çöküşü, büyük buhran zamanına mesela denk geliyor. Daha sonra mesela şöyle söyleyeyim, iki bin sekiz iki bin on arasında büyük küresel kriz olduğunda yine bir Satürn'le Uranüs karşıt açıları var. Her zaman bu sistemlerle alakalı konuda bir zorlanmalar getiriyor, işsizlik getirebiliyor. Yani bunlar küresel olaylar, öyle söyleyelim.
Hı hı.
Yani her ülke bir şekilde bundan etkilenmek durumunda. Hani bizim ülkemizde etkileniyorsa aslında diyoruz ki bu küresel bir ve zamanlama olarak bir etki. Çünkü biz işte bu sebep sonuç ilişkileriyle bir şeyleri öğreneceğiz ve düzenleyeceğiz. Yani astrolojinin böyle tekamülü, evrimi anlatan bir tarafı da var bu döngülerle. Zaten zamana da, zaman döngülerine de bu şekilde yaklaşmak gerekiyor. E şimdi içinde bulunduğumuz durum ne? İşte şu, şöyle söyleyeyim ben size. Satürn Kova'ya yirmi iki Mart iki bin yirmide geçti ilk olarak. Sonra bir geri hareket yaptı. Geri ileri hareket de bu arada bir e, yani gözlem olarak onun hareketleriyle alakalı bir durumdur. Yani yoksa gezegen geri hareket yapıyor demiyoruz. E, bir Temmuz'da tekrar e, mesela burada bir dönüş yaptı Oğlak Burcu'na. Sonra tekrar mesela işte dediğim gibi on yedi Aralık iki bin yirmi ve yedi Mart iki bin yirmi üç arası burada net olarak Kova Burcu'nda kalacak. Ama ilk girişi bakın işte pandemi, dünya çapında küresel e, tıbbi durum ilan edilmesi ve buradan hareketle ekonomik olarak zorlanmaların e, kesin olarak kendini göstermesi. Şimdi işte bu süreçle ilgili hani değerlendirdiğimizde mesela bu geçmişteki küresel krizde de mesela beş tane bir Satürn-Uranüs arası kare açı oldu. Geri ileri hareketlerle gözlemlenen. Şimdi bu süreçte mesela değerlendirdiğimizde e, burada da üç tane net kare açısını görüyoruz iki bin yirmi bir içerisinde. Yani bir tanesi on yedi Şubat'ta gerçekleşti. on dört Haziran ikincisi geliyor, öyle söyleyelim. yirmi dört Aralık'ta da üçüncüsü geliyor iki bin yirmi bir içerisinde. Ve en sonunda bir çok yakın kare açı dediğimiz zorlayıcı açı yapmaya dört Ekim iki bin yirmi ikide yaklaşıyor ama tam olarak açı yapmıyor. Öyle söyleyelim. Dolayısıyla odaklanmamız gereken bu açıyla ilgili esas zaman iki bin yirmi bir ve önümüzde daha iki tane açılanma var. <clears throat> E, sıradaki açı bir geri giderken durumu, e, bir de daha ileri giderken durumu Satürn Kova için özellikle. E, burada biraz zorlayıcı olacak. Biz zaten Satürn Kova dönemiyle alakalı demiştik ki insanlar kapanabilir, sınırlanabilir. Burada elektrik etkileri de gösteriyor enerjileriyle alakalı insanların. Yani burada bir sıkışıklıktan dolayı zaten bir isyan durumu olur. Elektrik birikiminden dolayı olabilir demiştik. Ekonomik anlamda mesela bu daha çok internet ve teknolojiyle alakalı yönlerin daha aktif olabileceğini söylemiştik ki hakikaten o alanda hareket oldu. O alanda çalışanlarda, mesela evden, internetten çalışanlarda daha bir hareket oldu, oluştu. Oraya doğru bir meyil oldu ama diğer yerlerde ne oldu? Zorlanma oldu. İşte böyle zamanının durumlarını da anlatıyor astroloji. Evet. Konunun nereye mettiğini anlatıyor. Bu bakımdan hani ekonomi bakımından bir takım zorlanmalar bilecektir. Ama bunlar tabii ki her zorlanma bir çözüm de getirecek. Bunlar insanlığın yani döngüsü, zaman döngüsü içerisinde bilen şeyler. Onu da o şekilde düşünmek lazım.
Sabırlı ve güçlü durmak gerekiyor.
Evet, aynen öyle.
Burak Bey, çok teşekkür ederim. Gerçekten e, <clears throat> çok değişik bir konuydu.
Rica ederim.
Benim de ilk defa işlediğim hem psikoloji hem ezoterik bilgilerle birlikte e, çalışmalarınızda başarılar diliyorum size.
Teşekkür ederim. Ben de size başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili vizyon izleyicileri, gerçekten astrolojiye bakıp adım atmak, ben inanıyorum ki önümüzdeki yıllarda herkesin böyle temel olarak harita bilgisini bilip yorumlayıp kendi hayatına yön verebileceği şekilde olacak tekrar. Çünkü öyle bir döneme girdik Burak Bey'in de anlattığı gibi. Kendinize çok iyi bakın, sağlıkla kalın, görüşmek üzere.